Merhaba sevgili dostlar. beşinci sezonunda Call of Duty Warzone oynuyoruz. Bir quads maçla birlikteyiz. Başımıza Verdansk'ın çetin şartlarında türlü türlü şeyler geldi. Umarım sizler de en az bizim kadar bu videodan keyif alabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek, yorum yazarak, arkadaşlarınıza ya da çevrenizdeki oyun severlere tavsiye ederek bizi desteklemeyi unutmayın. Bunun için de şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Görüşürüz.
Sedat adam vurmayı öğrendi mi? Yok. Klavyeyle de kurtarmadı değil mi seni?
Sedat kelimeleri boş ver abi.
Klavye çok zor.
Bırak oyunun konuşsun.
Nasıl az önce dip, dipçikle team wipe yaptım Berkan.
Harbi mi? Yakışıyor.
<laughs> Sadece dipçikle.
Military mi acaba yine ya?
Abi hangarlara gitmeyin.
De gelmez mi diyorsun?
Gidelim gidelim.
Sedat, şu cümlenden hala hiçbir şey öğrenmediğini anladım.
Hadi atlarım. Hangi cümlemden?
Birileri gelmez mi?
<laughs> Hayır lan. Şurada Sait'in şeyi var. Most Wanted'ı.
Oğlum siz Most Wanted'ı sevmiyorsunuz ya.
Diyorum ben seviyorum. Ben birinciye girdim.
Ayda.
Yuh.
Yok ya, adını bile bilmiyorum.
Beyler cluster var burada. Bende bir tane var.
Alayım.
Tepede silah sesleri geliyor, bir geleyim mi?
Berkan hadi biraz adam vur oğlum ya.
<laughs> Kanka başlıyorum şimdi.
Hadi hakikaten kaç dakika oldu?
Havaya
Aa öldü lan.
Evet hadi beyler.
Alalım loadout'u. Bu da var.
Bunu yapalım hemen. Numaraya nerede?
sonra
Berk de alın.
Çekil altından. <laughs>
Ne?
Ya para atayım da bir şeyler alayım.
Al, sen konuş sen.
yok gibi güvenimiz.
Ben... Aa solda nerede o lan? Şurada. Ben oraya bir tane cluster atıyorum ya.
Biri down. İki down.
Tamam.
O bize sıkıyorlar.
Oha, soldan da bize sıkıyorlar ha, dikkat.
Soldan mı?
Aha.
Evet, şuradan bir yerden geldi.
Aşağı.
Bounty sıkıyor işte.
Yok yok, şunlar sıkıyor bak mor. Bounty de bana sıkıyor şu anda.
Düştü biri, düştü biri.
Benim bir düşürdüğüm öldü de. Diğer düşürdüğümü kaldırmışlardı.
Var mı daha şey? U A V?
Var.
Aç çıktı dışarı çıktı, içeri girdi.
Bak.
Bounty. Allah benim çok önümdeler ya. Nerede onlar? Tepeden görüyor anasını satayım.
Team wipe beyler.
Benim var helal. Bak geliyorlar. Bounty çıktı dışarı.
Armor box var, alıyorum.
Burada. Geldi geldi. Geldi Bounty geldi.
Gelsin.
Arkadaşını kaldırdı. Şurada. Allah.
Orada.
Oha oğlum. Roket attı biri kafama.
Down biri.
Ben de düşürdüm bir tane. Enemy
Bitmedi ama wipe
Burada galiba.
soldier falan.
olmadı.
Evet.
Lan adam geldi. Bu da mor.
Tamam, sıkıntı yok.
Bravo be. Burada olabilir mi ya adam? Vardı sanki ya.
Dipçikliyordu şerefsize bak.
Bir tane daha var galiba.
Ve armor, armor box attım bir tane.
Abi nasıl ya?
Bir armor box da bende var.
Kim öldü ya?
Abi bendeki paraya bakın.
Oo, bende de var.
yirmi yedi.
Al beni al hemen.
Bir tane daha loadout alayım mı ya?
Oğlum Sedat. Sana ne oldu Sedat?
Çıkıyorlar,
Adam
Nereden sıktı?
dikkat edin.
Yukarıdan. Dikkat et.
Yukarıdan. Ayda.
Tamam kaldırırsınız ya.
Gördüm gördüm tamam.
Abi beni kaldırırsınız ya.
Gaz geliyor.
Armoru yok.
Ben geliyorum sana.
İ- iki tane var ha orada. Şuradan çıkabilir.
Abi alan geliyor. Beni kaldırsana. Beni çabuk kaldır. Alan geliyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yattım şuraya.
Ne satayım ya.
Ben şu öldüğümü...
Hayır ya.
Oha.
Yine mi öldün?
Öldük ya.
Öldüm.
Ulan ben, ben de bok yoluna gittim ya galiba.
Öldük ya. Self revive'ım var. Ben yırtacağım bence.
Ulan kim
Ben de yırtabilirim. Bakıyorum.
Yok yok, çok hızlı abi.
Ha gayret. Yırtıyor muyum abi?
Ulan ya. Sürünün bakayım.
Böyle.
Aa, ben niye self revive basıyordum?
Yırttım lan ben galiba.
Lan Berkan'la biz yırttık ya, olaya bak.
Abi böyle bir saçmalık olur mu ya?
Neyse tamam. Yine on beş K ile kurtardık. O kadar çok paramız var ki.
Bende para vardı ya. Aynen.
Allah.
Ya beni nereye attın?
Kanka en son ne zaman kaybettik bak.
Diyorum ama.
Öyle yapacak.
Nereye verdi lan bu?
Bana gözükmüyor.
Geldim.
Güzel.
Tamam.
Güzel. Armor box var zaten. Loadout da alıyorum.
Armor box istiyorsanız loadout alırım.
O nereye verdi ya?
Gelin buraya. Çok mu uzaktayız? Biri bir yere attı değil mi?
Sedat'a doğru gidiyorum.
Yetişemem değil mi ona?
Yok yok.
Ona yetişemezsin de armor alırım ben hemen şuradan.
Al al. Evet abi al sen bir tane al. on iki bin var.
Loadout alıyorum o zaman.
Al. Varsa aç aç.
Aa, loadout'un yanına
Zaten öleceğim lan. Ben altına koyacağım, patlayacak şimdi.
Evet.
attım.
Bir ammunition da alıyorum.
Yağmur, Wireless'ten çıksana.
Mermi. Mermiyi de fulluyorum.
Lag oluyor.
Ben de atayım para.
Aynen onu alabiliriz. Geliyor.
Arabayla geliyor hem de.
Burada adam var ha. Mavide adam var. Burada da var.
Bak.
Öldü değil mi?
Öldü.
Aha.
Öldü.
Şu drop'a gidelim mi ya? Ha şu bu zaten bizim drop değil mi bu?
Nereden gidelim.
Bizi
Oo bizim.
Değil mi ya o? Ama herkes almadı mı? Niye hala duruyor?
Ne yapıyoruz böyle?
gidelim. Veya şuna gidelim.
Bir U A V açabilirim istersen.
Bende de var U A V.
Aç aç.
Aç o zaman bir tane.
Açtım. Bak T V sitesinde bir takım varmış.
Beyler armor box'ım var.
Parayı da parayı attı.
Bir tane self aldım. Bir tane de U A V aldım.
Nerede adamlar?
Beyler alın bunu.
Kral yine bize doğru geliyor. Bende var ya. Berkan sen al.
Bende de var. Berk.
Alıyorum o zaman. Geldim.
Araba geliyor soldan.
O da şey.
Gelsin. Kral.
Kaynar öldürür. Kral o da. Şurada adam var.
Train'de ya.
Ben direkt gidiyorum ona. Çatıda bekliyor valla. Burada burada. Öldü.
Bravo.
Nerede lan C dördüm?
Atsanıza U A V'yi.
Açıyorum.
Açıyorum. Açıyorum. Ha, tamam.
Lan nasıl yok?
Burada bir adam var.
Kaç adam kaldı?
İyi. Bounty'yi alalım.
Serkan gel gel. Ha, yok.
Geldim.
Most Wanted bitti.
Aynen.
İyi.
Bounty var.
Atçı aşağı atladı. Bir adam aşağı atladı.
Nerede, hangi tarafta?
Maviden şuraya doğru atladı. Şuraya doğru.
Benim buraya mı?
Aha.
Evet, Kaan hemen
Gördüm.
Tamam geldim.
oradaki şeyin arka...
Gördüm gördüm. Bak koşuyor koşuyor şurada.
Aa, yoldan koşuyor. Öldürdüm. Devam. Aa, takımı geldi. Aa, hemen orada.
Nerede? Ha burada.
Düştü düştü.
Arkada.
Geldi geldi geldi. Yandan sağ taraftan geldi. Dur hemen geçiyorum. Ha. Nereye gitti lan o?
Evet kaçtı.
Ee, nerede bu adam?
Burada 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 burada. Armor'u kır, armor'u kır.
Öldürdüm
Çok iyi.
Tamam, team var.
öldürdüm.
Wipe mı? Wipe mı?
Al, vay.
Evet var.
Kim düştü?
A- alan geliyor abi.
Ha.
Gidelim gidelim.
Aynen. Alana doğru.
Çok param var ya. Yol üstünde bir yer olsa yok ama harcayamayacağız, belli oldu.
Beyler ben A X elliye döndüm.
Tamam.
Elim basalım.
Giriyorum.
Bende gözükmüyor.
Nerede lan bu?
Evet solda gösterdi ama. Yok diğer binada galiba. Evet evet.
Geliyor diyor.
Incoming.
Üst kat.
on yedi metre.
Te çatı
Al, aa bak
Şurada
çatı.
arkadaki.
tepede tepede.
Düştü.
Şu mu?
Bitti mi?
Lan şey yapacaktım, elimde kaldı.
Öldü. Yok. Wipe olmadı, düştü. Abi çabuk gitmemiz lazım alana.
O arkada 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 arkada.
Aa soldan sıkıyor.
R P G attı şuraya.
Nereden?
Nerede?
Ya ben safe'im ben safe.
Oha oha.
Beni kaldır.
Kaan gel gel gel.
Bir tanesi düştü.
Nerede?
Bir tanesi düştü çatıda.
Kaan'ı kaldırıyorum.
Abi dağ, dağda dağda.
Kaan'ı kaldırıyorum.
Dağda dağda o.
Al şunu.
İki kişilerde arkadaşını bakalım nasıl kurtaracak.
Armor'ı.
Var var armor.
Biz gidelim bence. Götüm götüm gidelim.
Neredelerde ben hiç anlamadım bile.
Hayır, dağ, dağda dağda.
Sol, sol tepe, sol tepe bak gözük.
Bak solda dağda adam.
Oha.
Görüyorum ben.
Oha. Ar armor'ımı yok ya.
Ne yaptı?
Nerede bu ya?
Hala atıyor göt ya. Ağacın arkasında.
Oğlum hala atıyor.
Bir bana baksana orada. Beyler gaz geliyor. Şu police station'a geçelim.
Evet. Arabayı alıp kaçayım mı size?
Polise polise. Polis station. Arabayı alabilir miyiz?
Burada da biz. Beyler burası da dolu.
Ha, kaçırdım.
Burası da dolu. Çatı, çatıya çıkıyorum.
Geldim Sait yanına. Ben de geldim. Aynen dolu belli.
Full team.
Ya
Var var abi.
Nerede lan bunlar? Oho, seslere bak.
soldan soldan gelecekler ha, dikkat edin ama.
Full team burada ha. Oo, hepsi sağ tarafta bekliyor.
Kaldı. Sağdaki nerede ya?
Arkamda arkamda.
Girmiyorum aşağıya falan. Siz girdiniz mi içeri?
Aşağıda.
Bir tane öldürdüm.
Aşağıda mısınız?
Abi armor atsanız bana armor. Armor atsanız da.
Armor bir tane var bende.
Burada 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 merdivende.
Dikkat edin oğlum.
Düştü biri düştü. Düştü.
Öldü mü düşen?
Ölmedi, ölmedi.
Bir tane daha. Güzel. Bir, bir tane daha var. Dikkat edin.
Gaz gelecek, gaz gelecek.
Allah kahretsin ya.
Ah siktir, hemen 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 hemen, hemen öldürün onu. Çok az canı var.
Team wipe. Wipe wipe wipe.
Ulan ben ben nasıl öldüm ya?
Oğlum iki kişi nasıl düştünüz lan
Tepedekileri oradadır ha.
Birbirini
orada?
Anlamadım ki ben de ya. Bir de öldürdü yani. Şeyini de aldı.
Adamın adamın da bir canı varmış yani.
Evet evet işte ölüyordu ama ölmedi.
Tepe. Aa burada.
Helal.
Ha bir tane daha.
Ah ah.
Ha.
Ah arkada. Arkada sniper var.
Var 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 var.
Arkada.
Ha bir tane daha var. Bir tane daha var. Hadi be.
Çok vardı.
Tüh be.
Ee?
Ha, aşağıda aşağıda.
Aşağıda gördüm.
Daha yakında. Daha yakına geldi. Bir tane. Ee,
Gaz geldi.
Geldi. Geldi.
Lan nasıl?
ay.
Lan nasıl?
Tüh.
Bu ne? Adam vuruşa bak.
Bravo beyler, elinize sağlık.
Verin.
Ya çok iyiydi bu ama.